Hazreti Ömer anlatıyor radıyallahu anhu. Bakın diyor ki bir gün Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize sadaka vermemizi emretti. İnfakta bulunmamızı emretti. Fakat diyor benim infakta bulunacağım eşyalarım o gün çoktu ve ben o gün Ebubekir'i geçmek istedim. Dedim ki eğer ben bir gün Ebubekir'i geçebilirsem o gün bugündür. Tuttu Ömer radıyallahu anhu malının yarısını getirdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Dedi ki ey Ömer, evinde ne bıraktın? Kâle mislehu. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, bir bu kadarını da evinde bıraktım. Yani getirdiğim mal ne kadarsa bıraktığım mal da o kadar. Ve şöyle düşünüyor, ben artık Ebubekir'i geçtim. Daha sonra Ebubekir radıyallahu anh geliyor. Yine koca bir malla geliyor. Ebubekir evinde ne bıraktın? Dedi ki onlara ey Allah'ın Resulü, ben kendi evimde Allah ve Resulünü bıraktım. Yani malımı, varımı, yoğumu, ne kadar şey varsa getirip buraya yığdım dedi. Hazreti Ömer şöyle baktı Ebubekir'e, dedi ki la usabikuke ila şeyin ebede. Ben asla seni geçemeyeceğim. Ben seni asla geçemeyeceğim. Bu bir yarıştır değerli müminler. Bu bir yarıştır. İnfak etme yarışıdır, cihad etme yarışıdır, koşturma yarışıdır. Bu bir davadır, bu bir davettir, bu bir cihattır. Kim ne kadar bir şey yapmışsa o onun için o kadar hayırdır. Kim geri kalmışsa ancak nefsini kınamalıdır.